Herkese merhaba. Uzun süreden beri kanala video atamıyordum. Umarım yine bu diğer koleksiyon videosunu attığım gibi özür mahiyetinde olur. Hem de siz evde kaldığınız bu günlerde biraz güzel ve keyifli vakit geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, küçük bir oda turu yapacağım. Ee, bütün figürleri tek tek çekmeye çalışacağım. Bölüm bölüm, daha doğrusu kapakları vesaireyi açtım. Ufaktan bir toz aldım diyebilirim. Ee, uygun bir ortam oluşturduğumu düşünüyorum. Hep beraber hızlıca videoya geçelim. Şöyle başlıyoruz. Şimdi şuradaki vaki poşeti eski Toy Biz figürlerinin olduğu kutular var ve G I Joe kutuları var, kartonları. O yüzden bunları atmıyorum. Üzerinde de zaten şu minik poşettekiler bufflar, işte ekstra kafalar vesaire gibi kullanmadığım parçalar var. Bu kısım benim Black Series Star Wars rafım. Ee, burası biraz boş gözüküyor biliyorum. Star Wars Black Series'in Hasbro ile beraber gelişmesiyle, e, buraya daha figür eklemeyi düşünüyorum. O yüzden bu kadar az. Yani daha önceki figürleri çok başarılı bulmadığım için almamıştım aslında. Şimdilik böyle ufak bir giriş yaptım. Ee, en büyük eksikliğim mesela şu an benim de gözüme çarpıyor. C üç P O yok. Ee, ana karakterlerin birkaçını almaya çalıştım yine olabildiğince. Şöyle biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Zaten figürler burada az olduğu için belli. Şöyle genelde sevdiğim karakterleri aldım. İşte bir Mando bulursam onu da almak istiyorum ama bakalım. Burası benim için son dönemde bayağı bir artış ger-, artı, artış gerçekleşti. Ninja Kaplumbağa rafım. Bunların hepsi NECA. Şu sağ taraftakiler Playmates'in ürettiği eklemli bol Ninja Kaplumbağalar. Önde de yine bir tane NECA Shredder var. O biraz çizgi roman versiyonunu andırıyor. Şöyle yine yaklaştırayım. Kaplumbağalarımız. Şurada Krang var. İki tane Foot Soldier, Rocksteady, Bebop, Shredder. Shredder özellikle bu tasarımı mükemmel. NECA çok güzel bir iş çıkartmış. Ee, ama ben yine de sanki şu Playmates dörtlüyü daha çok seviyorum bu NECA'lara göre. Hem boyut olarak hem de eklemsel olarak daha iyi ve daha kullanışlı figürler olduğunu düşünüyorum. Şimdi yine yukarı çıkıyorum. Burası Vintage He-Man rafımız. Ee, evet biraz karanlık. Işıkta vurmaya çalışsam çok fazla gözükmüyor ama şöyle göstereyim. Neredeyse çizgi filmde gördüğünüz karakterlerin hepsi var. Ee, Stratos eksik hatırladıklarım arasında. Teela da var. Şu arkada bir yerde kalıyor garibim. Yani hani var figürler ama gözükmüyor. Hatırladığım kadarıyla buraya bir Stratos eklense güzel olur diye düşünüyorum. Onun haricinde Hordak ve ekibi vesaire falan hepsi tam. Hatta şu arkada da bir tane New Adventure He-Man serisinden, e, Kalamar karakteri var. Şimdi burası benim biraz karışık derme çatma oluşturmaya çalıştığım bir raf. Street Fighter G I Joe'lar var tam kadro olarak. Onları dizdim zaten, daha önce paylaşmıştım. Ee, şurada Kaptan Power var. Kaptan Power belki herkes hatırlamıyor olabilir ama burada altı ya da yedi figürlük bir Kaptan Power lotu var. Gargoyle karakterleri var. Gargoyle karakterlerin hepsini yine dediğim gibi tamamlamaya çalıştım. Sadece insan olan, e, kız ve kötü olan karakter adlarını şu an hatırlayamadım. O ikisi eksik bende.
Şurada iki tane Digimon'umuz var arka tarafta. Ee, şurada A-Guy var. Yeşil Power Ranger var yine retro seriden. Ee, Stargate figürleri var. Ee, şurada bir tane Kenner Jurassic Park Grant var. İki tane maske figürü var. Burayı yine böyle biraz şöyle geniş alıyorum ama dediğim gibi çok fazla gözükmüyor olabilir. Şurası modern G I Joe rafı. Burayı daha çok ım, iyi karakterlerden oluşturmaya çalıştım. Yani Kobralar değil de Joe'lar. Önde de A takımını koydum. Aynı ölçekte olduğu için. Bir de Mask var. Special Tracker. O da en önde duruyor. Şu helikopter gibi olan kırmızı beyaz jumpsuit'i giymiş olan arkadaş. Ama tabii ben burayı size gösteremeyeceğim. Ama burada herhalde yüzün üzerinde G I Joe vardır diye düşünüyorum. Şöyle flash da müthiş bir şekilde beyaz yüzleri parlatıyor ama kusura bakmayın, kameram olmadığı için böyle idare etmemiz gerekecek. Burası retro, yine vintage G I Joe'ların olduğu raf. E, burayı karma dizdim. Çünkü o kadar yerim olmadığı için e, yani sevdiğim karakterleri birazcık daha öne koymaya çalıştım aslında. E, burası çok sıkıntılı bir raf. Yani en ufak şeyde devrilebiliyorlar. E, biraz yaşlı figürler oldukları için ayakta durmakta zorluk çekebiliyorlar. Şöyle yine göstereyim. Globulus vesaire falan hani pek belki görmemişsinizdir Türkiye'de en azından. E, Sergeant Slaughter yine en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Burası da yine modern G I Joe'lar, yani yirmi beşinci yıl ve sonrası çıkmış olan G I Joe'ların Cobra halleri, yani kötü karakterler var. Şu en öndeki karakteri saymıyorum sadece ama onu yer kalmadığı için oraya koymak zorunda kaldım. Yine burada bolca yine yüzün üzerinde karakter var ama ne yazık ki ben size bu şekilde gösterebiliyorum. Üzgünüm. Burası da benim Kenner Batman'leri biriktirdiğim yer. E, elimde yine olabildiğince fazla Kenner Batman ve Superman var. Onlar için de ayrı bir raf yaptım çünkü e, diğer altı inçlerle beraber çok sırıtıyorlardı. Bu üst rafı da bunlara ayırmaya çalıştım. Şu önde de birkaç tane işte böyle e, Marvel Universe ve Marvel Legends'ın e, üç yetmiş beş serisinden olan birkaç tane Marvel figürüm var. Indiana Jones var. İşte boyları uyduğu için biraz da yer bulduğum için buraya koymaya çalıştım. Şimdi burayı bitirdik. Şimdi şuraya geçiyorum. Burası sinematik evrenin olduğu alan. Şöyle geçen zaten bunu ben paylaşmıştım. Şöyle göstereyim. Sinematik evrende neredeyse o gün arkadaşlar da yazdılar. Eksik karakter bulamadık. Yani bende olmayan herhangi bir karakter yok. Şöyle birazcık daha detay göstermeye çalışıyorum. Video inşallah bunları yakalayabilir ama e, tabii olabildiğince pozlamaya çalışıyorum koyarken ama yine de yer kıtlığından anca bu kadar sergileyebiliyorum. Roket'i sormuştu bir arkadaş. Mesela Rocket Raccoon şurada duruyor. Kutuları devirdim bu arada. Şurada duruyor mesela bir roket. Bir tanesi de şurada bir yerde ama ne yazık ki videoya çıkamayacak kadar küçükler.
Burası dizi evreninden karakterler var. Aynı zamanda Jameson var. James Jonah Jameson var. Şöyle geçiyorum. Şurada bootleg bir Stan Lee'miz var. Ee, ama onun yenisini aldık. İşte yolda bekliyoruz. Yine devam ediyorum. Devam ediyorum. Şöyle. Yine film serisi karakterleri. Hulk'un başlığı var da rafa sığmadığı için aşağı koydum. <laughs> Şöyle. Şimdi üst tarafta biraz baba ve böyle büyük karakterler var. Onları göstermeden şöyle ufak bir yer değiştirmem gerekecek. İşte Terrax, Galactus, Silver Surfer e, var. Zaten çoğu buff figür bunların. E, aynı zamanda Doctor Doom, işte Kang, e, Man, e, Red Skull, Mandarin, e, işte Sentinel'ler, Modok vesaire, Leather hepsi şöyle göstereyim. Çoğu bunların buff. İki tane Sentinel var. Biri Universe, sağdaki mor gibi olan. Diğeri Legends serisindeki Toy Biz'in ürettiği figür. Şimdi buradan tekrar aşağı inmeden şuraya geçiyorum. Burayı da sığmadığı için Krang ve Toy Biz <laughs> büyük bir Thor koydum. Ee, işte Cem Yılmaz var ve bir tane de Kaptan Amerika var ama onun haricinde olan karakterlerin hepsi şöyle göstereyim. Büyük, fazla yer kaplayan ve aynı zamanda yani hem Toy Biz hem de e, Hasbro'nun oluşturmuş olduğu kötü karakterleri koymaya çalıştım. Hepsi kötü değil ama en azından büyükleri falan buraya atmaya çalıştım. Şöyle geniş göstereyim. Alabildiğince. Şu yukarıda bir tane böyle dinozor ailesindeki babamız var. Bir tane diorama parçamız var. Sol tarafa geçince devam edeceğim. Şimdi buradan tekrar aşağı iniyorum. Yine burada da Transformers'lar var. Tabii şimdi böyle gösterince Transformers'ları hiçbir şey belli olmuyor. Farkındayım ama yerim yok. Ee, ne yazık ki. Yani yine şöyle göstermeye çalışacağım. Burada vintage figürlerim var aynı zamanda. Action Master serisinden. Ee, Megatron'un aracı var. Yine şöyle vintage figürler var. Ee, GoBots'lar var. Altı parça. Minicon'lar var. Ee, Transformers Universe serisi var. Şu minik yine Transformers'lar var. İşte bizim zamanda G birdeki figürlerimiz var. E, hepsi burada gözüküyor ama ne yazık ki sığdıramadığım için böyle derme çatma raflar olmak durumunda kalıyorlar. E, hatta başka yerlere geçtiğim zaman yine figürlerin bir kısmının dağınık olduğunu göreceksiniz. Üzgünüm. Yine burası Transformers figürlerimiz oldu. Şu sağ köşede bir arkadaşımız var. Bakın şu Dino Riders. Yine belki Türkiye'de çok az kişi hatırlar. Ee, onun bir figürü var. Şurada bir dinozoru var ama tabii gözükmüyor. Üzgünüm. Ee, işte böyle. Genelde film figürü almıyorum zaten Transformers'ta. Çok sevmiyorum. Bana uygun değil. Bana hitap etmiyor. Şu arka tarafta yine e, Generation one, Soundwave ve Optimus Prime var. Hani değerli ve nadir figürler. Şu yine sakızdan çıkan zamanında e, Transformers'ımız bir, iki, üç, dört, altı parça birleşerek bir Combiner robot oluşturuyor. Bunun da muhabbeti geçtiğinde sürekli beni taglerler sağ olsunlar. Göğsündeki panel var. Şu aşağı düşmüş. Bilginiz olsun yani normalde full o.
Yine burada bir Transformers rafı var. Ee, burada benim çok eskiden sevdiğim Overlord karakterinin güncel hali var. Onu alabildim. Yenisini hala, eskisini hala arıyorum. Yenisiyle idare ediyorum. Ee, Countdown var. Bunu yine daha önceki bir e, sokak alışverişinde diyeyim size aslında. Kadıköy'de paylaşmıştım bunu. E, yakaladım. O figürlerden bir tanesi de buydu. Şu yandaki araç da oradan çıktı. Hatta bu da oradan çıktı. Böyle minikonlarımız yine devam ediyor. Perceptor var. Blur var. Blur yok pardon. Blur neredeydi? Yukarıda mıydı? Evet, yukarıda görüyorum. Optimus Prime'ımız var vesaire. Şöyle tekrar aşağı iniyorum. Burası da yine birazcık Hasbro. Bir tane de Select var yanılmıyorsam. Karakterlerimizin olduğu yerler. Önce buraya X-Men koyayım dedim ama ne yazık ki o kadar çok figür geldi ki e, sığdıramadım. E, Madame Web var, işte yani Punisher'lar var. İkili paket olan Havok, Polaris var. Buff'lar duruyor arkada ama anca bu kadarını sığdırabildim. Puck var şurada mesela. Puck'ı da uzun süre şöyle göstereyim. Çıkmasını beklediğim karakterlerden biriydi. Şu alt tarafta yine benim o Kadıköy'deki e, sokak alışverişinde yani yakaladığım figürler çıktı. Bunlar da onların içinden çıkan araçlar. Yani bunları hiç beklemiyordum aslında. O yüzden araçlara ayrı bir yer açmak gereği duydum. Bayağı araç var. Hatta birkaç araç da şu solumdaki dolapta olacak. Şimdi burası da böyle. Şöyle gösterdim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bu iki kapağı kapatmak durumundayım. Çünkü şuraya geçeceğim. Burayı da nasıl göstereceğim size bilmiyorum ama açtık bakalım. Şöyle. Evet. Şimdi burada Ninja Kaplumbağaların Vintage e, Play Saver seti var. Playset. Lağım seti. Şöyle göstereyim. Eksiksiz bir şekilde. Ee, şurada Teknodrom var. Daha yaklaşamıyorum çünkü yerim yok. Kusura bakmayın. Teknodrom da yine eksiksiz bir şekilde duruyor. Bunları da o sokak alışverişinden almıştım diyebilirim. Ee, şu raf benim Toy Biz rafım. Bütün Marvel karakterleri var. Ee, Toy Biz'de neredeyse eksiğim yok zaten. Toad yok bir aklıma gelenlerde. Şöyle göstereyim. Biliyorum göremiyorsunuz hepsini ama e, yani çekebileceğim başka bir açım yok. Üzgünüm. Şöyle. Burası da Hasbro ağırlıklı yine Marvel Legends'lar. Şöyle göstereyim. Arkada Iron Man'in armorları vesaire falan da var. Onları ayrı koydum. Oraya bir tane film figürü karışmış ama onu al- alamadım artık oradan. Şöyle göstereyim. Şöyle. İşte Red Guardian var orada. Yeni filmi geliyor. İşte komik hali. Şu, sol taraf işte Asgard ama tabii gör bildiğiniz kadar. Yoksa burada bir sürü Asgard karakteri falan, yani Thor'un, Loki'nin bir sürü hali var.
Ee, burası X-Men rafının bir tanesi. Yani X-Men rafı için çok yer ayırmam gerekti. Şöyle göstereyim. X-Men, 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 hep X-Men kaynıyor. Yani göremeyeceğiniz karakterlerin hepsi burada var. Yani dediğim gibi Toad yok, Warpath yok. Ee, onun haricinde X-Men serisini fullledim zaten. Ee, onlar da yeniden çıkarsa Warpath çıkıyor zaten, alacağım. Toad'da bekliyorum. Şöyle arkaya doğru da yakınlaştırmaya çalışayım ama Juggernaut'u da çok sevdiğim için bir herhalde beş tane falan Juggernaut'um var. Şimdi burası da yine Vintage Ninja Kaplumbağalar. Bunların da birkaç tanesi yine aldığım o sokak alışverişi diyeyim tabiri caizse oradan çıktı. O yüzden bazılarından ikişer tane görürseniz şaşırmayın. E, kaplumbağaların hepsi var. Şurada bir tane genç James Bond var, Ninja hali. İşte şeyleri saymıyorum. Onlar Burger King oyuncakları. En başta duruyor. Şöyle göstereyim. İşte April'lar, Casey Jones, Usagi-san. Şurada bir tane motor var. Şurada pizza fırlatma makinesi, Ninja Kaplumbağaların aracı, yine April, Splinter vesaire vesaire. Şöyle bir kez daha göstereyim. Belki vintage'ları seven vardır diye. Şöyle. Şurada Krang'in işte Android değil de ufak bedendeki hali var. Pizza Face var arkada. Şimdi buraya iniyorum. Yine burası Marvel Legends kısmı. Crossbones demiştim uzun yıllar. Crossbones istiyorum, Crossbones istiyorum. Onun bir tane orijinalini buldum, edindim. Şimdi yenisini çıkartıyorlar ama yenisinden çok fazla böyle ümitli değilim Hasbro'nun çıkarttığı. Sağ tarafı kötü karakterlerle böyle oluşturayım dedim. Sonra yine rafın içinden çıkamadım ne yazık ki. O yüzden bu raf da böyle karışık. Ama Hasbro, hani bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Silver Sable var işte. Silver Sable sonra bir tane custom halini yaptık. Taskmaster var. İşte Puma'sıdır. Ne bileyim Herkül'üdür. Son zamanlarda çıkan güzel figürlerden biri. İşte Silver Surfer, Deathlok'u da çok beğenmiştim ben. Ee, yine Luke Cage. İşte şurada Black Bolt var örneğin. Ee, uzun süre yani zordu bulmak. Bende Toy Biz olan da var ama olsun. Daha doğrusu o da Hasbro, pardon. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada Vision var mesela. Benim için o hali güzel. Çünkü Captain America and the Avengers diye bir arcade oyunu var. Ee, Vision'ın oradaki haliydi o. İşte burayı da şöyle bitirebilirim. Şimdi burada biraz ters ışık olacak ama yapabileceğim bir şey yok. Göstermeye çalışacağım olabildiğince. Şurada benim çizgi romanlarımın bir kısmı var. Ee, şunların içinde Burger King, işte McDonald's oyuncakları vesaire var. Şurada Super Skrull'ın e, parçaları var. Tamamladım onu. Ama ne yazık ki son parçam şu an kargoda, daha gelmedi. İşte burada yeni gelen birkaç bir şey var. Şu sincap kız falan var. Şu çekmecelerim de yine Şöyle komple yani şu kadar çizgi roman dolu. Arkaya kadar gidiyor. Ee, bunun haricinde yine bu çekmecede aynı şekilde komple çizgi roman dolu. Arkaya kadar gidiyor. Şunda çizgi roman yok. Ufak tefek böyle peluşlar vesaire falan var. Şimdi yine burayı izninizle kapatıyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi şuradaki masanın üstüne birazcık bu Pilsan, işte Playmobil vesaireyi falan koymaya çalıştım. Gölgeler Şatosu var. Umarım gözüküyordur. Işık biraz ters ama şöyle mi alsam? Hı, hiçbir şekilde onu tam olarak netleyemeyeceğiz galiba. En azından şöyle göstereyim. Ee, işte Fantastic Dörtlü burada. Bunun dediğim gibi hmm, şu an yolda olan Doktor Doom. İşte mini mekanikler yine bu şekilde. Şurada da birkaç tane figürüm var ama bunları koyabilecek yerim yok. Şu iki tane büyük Ninja Kaplumbağa Türk malı. Ee, işte Michelangelo ve Leonardo var. Yani Rafael ile Donatello'yu da inşallah bulurum. Bu kaplumbağalar benim için önemli. Çocukken oynamıştım. Şurada iki tane film figürü var. Bunları sağ olsun Burak hediye etmişti. Ee, şu Razor Claw iş yerinden Ahmet <laughs> arkadaşım hediye etti sağ olsun çocukluk oyuncağı. Şimdi şuraya inmeye çalışacağım. Bu dolabımız var. Bakalım buraları da devirmezsem. Burada He-Man serisi ve Kuzey Kalesi var. Tabii Kuzey Kalesi'nin yanında Playmobil'ler de var. Bir de aynı zamanda Mega Block, şu minik He-Man'ler de var ki ben bunlara da bayılıyorum. Ee, burada da ana karakterlerin yine belli bir çoğunluğu var ama tabii bu seri hem yani nadir hem de birazcık pahalı olduğu için çok fazla elimde figürü yok. Aşağı yukarı on dört tane falan olması lazım. Yine burada G I Joe araçlarımız var. Şöyle. Aquabol'lar var. Apuabos, Apuabos diye hani çocukken oynadığımız. Ee, şöyle göstereyim. Şu arkadaki kutuların içinde de yükselti için koydum ama, e, işte buff'tır, dioramadır vesaire parçaları var. Şimdi şu aşağılara çok fazla girmeyeceğim ama şöyle göstereyim. Bunlar benim çizgi roman koleksiyonumun büyük bir kısmı. Şöyle göstereyim. Ee, bu dolabın içinde aşağı yukarı üç yüz adet çizgi roman var. Hani diyeceksiniz ki nasıl? Bu dolap şöyle geniş bir dolap. Ee, arkaları gösteremiyorum, o yüzden üzgünüm. Şimdi burayı kapatıyorum. Şu kabloyu da alırsam. Bir de tabii ki benim şu kısım var. Bu kısımda da şöyle, burasını D C rafı yapmaya çalıştım olabildiğince. İlk başta işler tabii güzel gidiyordu. Yani D C figürlerine çok ağırlık vermiyordum. O yüzden çok fazla figür yoktu ve yer kaplamıyorlardı. Burası onlara yetiyordu. Daha sonra özellik ilan etmeye başladılar. Sol rafı da onlara vermeye başladım <laughs> mecburen. Ee, yine burada da bayağı güzel, e, yani şu Penguen, Joker özellikle bayılıyorum onlara. Ee, arkada Lobo var. Ama nasıl göstereceğim? Sanırım yatağa çıkacağım. Bir saniye. Aa, çıktım.
İşte Lobo var. Şu Harley Quinn, işte Bombshell serisinden Poison Ivy, Katana favori figür, favori karakterlerim. Reaper var. Şurayı da ufak bir Power Rangers bölümü ayarladım. Buraya da işte yani klasikleri toplayacağım sadece. Onun haricinde Power Rangers almayacağım. Şu da Aydın'dan hediyeydi. O yüzden onun yeri ayrı orada duruyor. Ee, şöyle bir D C'leri de göstereyim. D C'leri de göstereyim. Mesela burada Man-Bat karakteri var. Classics. Yani mükemmel bir figür yani. Şöyle. Şöyle D C rafını da bir tekrar göstereyim. Ardından ne yapalım? Şuraya geçelim. Burası biraz böyle NECA gibi, hani en azından yedi inçe yakın figürlerin olduğu yer diye yaptım. İşte korkudur vesairedir falan, hani o tarz karışık figürler var. Şöyle göstereyim. Captain Price var işte sevdiğim. İşte Bruce Campbell var. Evil Dead Ash. Ee, Freddy var. İşte dört tane Predator var. İşte King of Fighters var. Alien figürleri var. Rick and Morty'yi çok severiz. Rick and Morty var. Yine favori karakterlerimden şöyle Yargıç Dredd, Robocop. Şurada Spawn Movie. Ee, işte Hellboy'lar, Conan'lar, işte Rick and Morty şurada tekrar. Scary Terry var. Bayılıyorum. Darkwing Duck. Ben geceleri uçan ördeğim. Ben yastığın altındaki diş perisiyim vesaire vesaire. Cobra var zaten. Cobra mükemmel. Şurası da Gundam ve robotların olduğu bir rafım. Burada da bir on iki tane falan Gundam'ım var diye hatırlıyorum. Şöyle göstereyim. Şu şey Spawn figürü. Robo anime Spawn galiba. Şöyle. Artık yer kalmadığı için karakterleri mecbur şöyle kenarlara da dizmeye başladım bu arada. Bu raf normalde Spider-Man rafı. Şu geçtiğim. O yüzden Spider-Man rafına bu karakterleri de böyle yanlara falan tutturmaya çalıştım ama yani dediğim gibi sığmıyor mecbur. Şöyle. Arkada Thunderbolt eksik. Wrecking Crew'den ne yazık ki. Şöyle göstereyim Spider-Man'leri. Burası Spider-Man rafı. Şöyle Doppelganger de var burada. Şöyle umarım gözüküyordur. Yani kırk takla atıyorum inanın. Şöyle Spider-Man seven çok olduğu için biraz uzun tuttum. Böyle. Şimdi burası da yine başka bir X-Men rafı. Burada tekrar yere inebilirim. Burada da genelde Hasbro'nun ağırlıklı olarak çıkartmış olduğu seriden figürler var. Şöyle göstereyim. Yani çoğu yeni figürler. İşte Lilandra var burada, hafiften böyle custom'ımsı. Şöyle göstereyim. Archangel var. İşte Sinister var. Gladiator var. Yani var zaten, adam adamların ismini tek tek saymama gerek yok. Şöyle göstereyim.
Yani mesela şu karakter Skullbuster ama ben onu şu haliyle de tuttum. Yani çünkü bunlar bir barda gözüküyordu ikisi e, muhabbet ederken. E, okuduğumuz bu bizim eski bir numara Angel'ın çıkarttığı çizgi romanda. Yani anısı var diye bunu da yaptım. Bu arada şu Spider-Man'i buraya koydum. Hani o da mutant gibi ya. Böyle alt tane kollu falan. O yüzden idare eder diye düşünüyorum. Ee, işte sanırım gösterebileceğim şeyler bu kadar. Ee, umarım merakınız biraz da olsa hafiflemiştir. Tabii benim bunun haricinde daha çok e, Panini albümü, işte ne bileyim sticker albümleri vesaire falan gibi olan koleksiyonlarım da var. Bir dahaki sefere de inşallah onları paylaşırım sizinle. Ee, umarım telafi olmuştur. Çok mesaj atmıştınız. Ee, kusura bakmayın. Ya birazcık yoğunluk oldu. Bir de kötü bir dönem biliyorsunuz hepimiz için. Evde kalmaya devam edin. Umarım videoyu uzun uzun yirmi iki dakika olmuş izlersiniz keyifle. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Görüşürüz.